Psikolog Profesör Doktor Kadir Özer'in özgeçmişini takdim ediyorum. Profesör Doktor Kadir Özer lise eğitimini Darüşşafaka Lisesi'nde tamamladıktan sonra Hacettepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünden lisans diploması aldı. Fulbright burslusu olarak University of South Florida'dan klinik psikolojide yüksek lisans ve doktora derecelerini aldı. bin dokuz yüz seksen dörtte yurda dönene kadar Annapolis Sağlık Merkezi'nde psikoloji servis direktörlüğü yaptı. Boğaziçi Üniversitesi'nde bir yıl tam zamanlı öğretim görevlisi olarak çalıştı. Uzun yıllar psikoterapi çalışması yaptı. Halen kurucusu olduğu Anlam, Davranış, Düşünce ve Eğitim Merkezi çatısı altında bireysel danışmanlığın yanı sıra yönetimsel işlevlerle ilgili eğitim seminerleri ve grup çalışmaları, kalitatif tüketici, iş doyumu ve kurum kimliği araştırmaları ve eleman seçimi danışmanlığı yapmaktadır.
Sabah onda öğrencilerimizle birlikteydik. Ben öncelikle sizlerin huzurunuzda Kadir Hocama bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bizi kırmadı, Nazilli'mize geldi. Sabah öğrencilerimiz de çok verimli bir söyleşi yaptığına inanıyorum. Çünkü birkaç öğrencimle görüştüm. Gayet memnun kaldığını, iyi bilgiler edindiğini dile getirdi. Şimdi biz burada aileyiz. Ailenin bireyleri içerisinde en önemli kişi çocuklarımız. Her şeyimizi biz onlara göre ayarlıyoruz. Çocuklarımız bizim her şeyimiz, canımızın bir parçası. Şimdi burada çocuklarımıza biz önem, önemli olarak iki olayı sunuyoruz. Daha doğrusu çocuklarımızda iki olayı benimsiyoruz. Biri çocuğumuzun sağlığı, İkincisi ise geleceği. Onlara bir baktığımız zaman maddi olarak yardımda bulunabiliyoruz. Onlar da işte dershaneye gitmelerini sağlıyoruz. Ya da araç gereç, test, kitap ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bu panelde en önemli olay, çocuklarımız bir sınav maratonuna hazırlanıyor. Ne olursa olsun onların belli bir portresi var. O sınav maratonu
Buralarda görüyor.
Neyse tabii konumuz bu değil de bir açılış, ısınma yapalım diye <laughs> buralara kadar geldik. Şimdi e, valla e, çocuklarınız bu sabah sizi bana şikayet etmedi. Ama ben sizi onlara şikayet ettim, şimdiden söyleyeyim. E, benim uzmanlığımda uzmanlaştığım konu kaygı konusu. Yani biz insanlar kaygı dediğimiz bu duygu halini, korkuya çok benzeyen bir duygu hali. Ama korkudan farkı nedir? Yani korkuda birisi size silah çeker, fiziki şeyiniz tehdit altındadır, öleceğim falan dersiniz, gerçekten ölebilirsiniz. Ve burada yaşadığınız duygu korkudur. Ama kaygı da size çekilmiş bir silah falan yoktur. Ama yine de korkuya çok benzer bir duygu yaşarsınız. İşte biz onu korkudan ayırt etmek için kaygı diyoruz. Benim uzmanlığım kaygıyla geçti. Kaygıyla yattım, kaygıyla kalktım. Ee, yüksek lisansımı, doktoramı kaygıyla yaptım. Ee, sonra yurda döndüğüm zaman yurt benim bıraktığım gibi değildi. Ee, aşağı yukarı sekiz yıl sonra dönmüştüm. O sekiz yıl galiba o farklılığı görmek için bana yetti. Çünkü benim gördüğüm şey salgın gibi bir üniversite sınavlarına koşuşturma.